Elimle göstermiş olduğum dikenli bitki ise ısırgan otu. Bunu bıçakla kestikten sonra poşetin içine koyacağım ve eve gittiğimde bundan sıvı gübre elde edeceğiz. Şişenin içindeki görmüş olduğunuz ısırgan otunu sıvı gübre elde etmek için çok basit. 1 litrelik tastaki suyu musluktan doldurduysanız kloru uçması için muhafaza edin ve suyu dinlendirin. Çünkü klorlu su toprağın yapısını bozuyor, özelliğini kaybettiriyor. O yüzden ya kaynak suyu ekleyeceksiniz ya da suyun klor uçmasına dikkat etmeniz lazım. Ağzını sıkıca kapatıyorum. Serin ve karanlık yerde muhafaza ettikten sonra yeşil renkli bir sıvı gübre oluşur.